E, şimdiye kadar etkinlik sizin için nasıl geçti? Memnun musunuz? Nasıl gidiyor sizin için?
Etkinlik açıkçası e, iyiydi. Yani katılım biraz daha tabii kış şartları ve e, okul sınav dönemleriyle çakıştığı için e, beklediğimden biraz daha düşüktü ama iyiydi açıkçası. E, bir daha yapıldığı zaman tekrar e, yine konsept olarak bu kariyer konsepti e, daha farklı bir konsept. E, bu alanda çalışılıp e, daha detaylı, daha e, zengin içerikte bu şeyi etkinlik düzenlenebilir.
Anladım. E, Türkiye'de siber güvenliği nasıl görüyorsunuz? İnsan kaynağı olarak yeterli mi sizce? Türkiye'de nasıl gelişiyor? Dünya çapına vurulduğu zaman Türkiye'nin konumu bunda nerede? Bunlarla ilgili biraz yorum yapabilir misiniz?
Tabii ki. Yani Türkiye'de aslında e, çalışkan, zeki bir milletiz. E, organize olma konusunda sorunlarımız olduğunu düşünüyorum. Yani bu e, insan kaynağını organize etme ve bunu yönlendirme konusunda daha titiz davranmamız gerekiyor. Çünkü bir insan kolay yetişmiyor. Yıllar alıyor, on yıllar alıyor. E, bu insan kaynağını gerçekten e, doğru kanalize etme konusunda siber güvenlik iyi fırsatlar sunuyor dünyada ve Türkiye'de. Az önce konuşmamda da belirttim. Yani Türkiye'de e, yetiştirdiğimiz genç ve e, yetenekli nesli siber güvenlik alanında e, globalde rekabet edebilecek seviyede eğitim e, ve şeylerden geçirip, kurslardan geçirip globalde geçerli sertifikasyonları da aldırarak aslında Türkiye'de bir siber güvenlik gücü oluşturmak. Bunu, bu gücü sadece Türkiye'ye değil, bütün dünyada hizmet verebilecek, global şirketlerde çalışacak nitelikte, kalitede, güvenlik nosyonuna, bakış açısına ve düşünce yapısına sahip insanlardan oluşan bir e, insan kaynağı gücü oluşturmak aslında hedeflememiz gerekiyor. Bu alanda bu fırsatları da değerlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Anladım. E, gelecekte siber güvenlikte ne gibi gelişmeler bekliyorsunuz? İleride ne olabileceğini düşünüyorsunuz?
Yani klasik bir başlangıç, yapay zeka, işte kuantum falan diye herkes teknolojileri sıralıyor. Ama gelecekte tabii ki teknolojinin değişikliği, gelişmesi, bu çarpan etkisini ve e, teknolojideki tehdit ve yeni riskleri beraberinde getirecek. Ama hiçbir zaman insan kaynağı veya insan etkisinin siber güvenlikteki e, oluşturduğu risk e, ve olasılığı ortadan kaldırmayacak. Her şeyin makineler tarafından yapıldığı bir dünya hiçbir zaman yüzde yüz olmayacağı için, illaki bir insan bağımlılığı olacağı için, ki kaldı ki insanın yaptığı bir makineden bahsediyoruz. O makinenin de çalışırken oluşturduğu zafiyetler söz konusu.
Yani siber dünya dijitalleşme büyüdükçe, geliştikçe bu alandaki e, riskler ve e, etkileri de büyüyecek. Dolayısıyla bu alan her zaman için önemini artırarak devam ettirecek. Siber güvenliğin önemi hiçbir zaman giderek azalmayacağını düşünüyorum. Her zaman artacak.